Yakalayın. Ola horozu değil. Tavuğu yakalayacağız sana.
Gel bunu gel.
Doğukan yardım.
Doğukan pusarak gel.
Ulan kaçtı. Kaçtı. Yakalayın apaçiler. Ulan bir ordu adamsınız da tavuğu yakalayamadınız ha.
Doğukan oradan gel. Doğukan oradan gel. Oradan gel. Ekip çalışması yap. Bunu yakala. Yakala.
Doğukan yakalayacak. Ulan horoz geldi. Horoz geldi, bırak. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Hani güvercinleri seyrederken oturacak bir yer lazım. Bu tahtalar vardı. Bunlarla da bir tabure yapmak istedim. Hani küçük bir tabure yapacağım. Hani güneş gelirse elimize alalım, değiştirelim diye. Öyle bunlarla yapmak istedim. Malzemeleri hazırladık arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Çivileme falan. Onları da hazırlayacağız ama bu oturmamızı sağlayacak yer. Bu da 4 tane ayağı. Böyle. Başlayacağız, yapacağız ve devamını bittiğinde göstereceğim size. Yapıldı, bitti. Öyle. Daha kuşlarımızı izlerken alacağız elimize, taşıyacağız hızlı bir şekilde. Hani koltuk falan büyük sandalye zahmetli olur. Bir de fazla yer kaplıyor. Böyle pratik bir şey yapmak istedik. Tamamdır. Ama küçük finoya bak. Bu küçük fino da et önünde olunca saldırır. Kime saldırırsan? Gel, gel. Ha bakalım bunlarla nasıl tepki verecek. Yok bunlar bir şey. Harika tepki verir. Acaba büyük köpeklerden biri olsa öyle yapar mı? Hangi rotu getirin. Gel. Gel.
İstenmeyen şeyler yaşanmasın. Tepkilerini merak ettiği o kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.